Hello arkadaşlar, hepiniz vloguma hoş geldiniz. Bugün e, dışarı çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Vadi İstanbul'a gidiyoruz ve parfüm deneyeceğiz. Ama almayacağız. <laughs> Sadece deneyeceğiz. Ve ben de şöyle bir şey yapıyorum. E, makyaj aşamalarımı çekecektim ama Eren aradığı için çekemedim. Ve bir an önce hazırlanıp çıkmam gerektiği için. Şu anda e, ona çok sinir olduğum için onunla konuşmamaya karar verdim. Bu dün akşamdan verdiğim bir karardı zaten. Bir de şimdi vloguma da şey yaptığı için çarpı iki konuşmuyorum. Daha uzun süreli konuşmuyorum yani. Neyse. Bugün e, değişik bir şey yapacağım. Lacivert rimel süreceğim. Aslında makyajım çok güzel oldu. Böyle soft, parlak, tatlı oldu yani. Lacivert rimel sürmeli miyim bilmiyorum ama süreceğim ya, ne olacak ki? Bir de alışveriş merkezine giderken ne olacak ki? <laughs> Değişik bir şey olsun bakalım. Hep aynı mı olacağız? Bak gayet de güzel oldu yani. Hiç belli olmuyor kamerada sanki ama. Neyse ben şunu süreyim de geleyim. Ee, arkadaşlar plan değişti. Rio Karnavalı'na gidiyoruz şu anda. Ee, bu arada rimelin yapısı, ben Flormar'ınkini aldım. Şu Flash Lash e, yazanı. Ama yapısı açıkçası yani. Şey var ya Danla Bilic'in. Bu Eraser şeyini bok gibi bir rimel, <laughs> ay bok gibi bir kapatıcı falan diyor. Sonra gidiyor. Onunla ben şöyleyim, böyleyim falan diye. Ben de öyle olmayayım ondan sonra. Neyse yani yapısını hiç beğenmedim ya da bilmiyorum. Ben de sürememiş olabilirim ama yapısı cidden çok kötü. Kirpiklerim biri çok şey oldu yani böyle. Heh. Bir de bu da kılıcı eksikti. Biri Anya'ya bakıyor, biri Konya'ya, neyse. Of be, yüzümüze renk geldi. Şöyle aldığımızda sürelim. Bakalım ruj ne tercih edeyim. Bence pembe tonlarında bir ruj iyi olurdu. Aslında ama koyultsam mı bilemedim şu an. Şöyle bir ışık değişimi yapalım. Aa kesin. Kesin pembe tonları bir ruj da. Kaşlarımı da taramadım salak gibi. Güzel ya, bence farklı oldu. Şimdi sıra geldi saçlarıma. Arkadaşlar siz de duş alıp e, yattıktan sonra kalkınca saçlarınız peruk, peruğunuz haline geliyormuş. Benim peruk oluyor yani saçlarım. Neyse. Şimdi bunu bir şekilde artık düzeltmeye çalışacağız. Önce yağı mı sürsem? <laughs> Tarasam mı dedim ama yağı süreyim. Şöyle elimde bir ısıtıyorum. Düzleştireceğim biraz çünkü baksanıza haline. Rezillik, rezillik.
Tamamdır. Ay bu şuradaki karmaşıklık. Neyse. Ay bunun kokusu o kadar güzel ki yani. Hiçbir işe yaramasa bile. Hani yarıyor da bu arada. Parlak gösteriyor. Hani hiç parlak bile göstermese bile sırf kokusu için alıp sürülürdü yani. Ellerim hala bir yağlı. Şu tam anlamıyla ürünün geçtiğini <laughs> hissetmiyorum tam olarak. Neyse, tam anlamıyla geçmiş oldu. Olsa da olmasa da artık yapacak bir şey yok. Yok yani şu an. Hemen saçımı bir tur. Arkadaşlar ben çok sinirli olduğum için saçımı yaptığım aşamayı ve diğer aşamaları çekmeyi unuttum. Şimdi arabadayım. Gidiyorum öyle. Detayları sizinle paylaşıyor olacağım. <laughs> Çok mu komik olduğunu sanıyorsun?
Evet.
Neyse zaten ben seninle konuşmuyorum. Arkadaşlar ben kime benzediğimi buldum.
Sıfır kilometre yeni bir araba aldım.
Zeki Müren!
Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağa çek solu çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver ana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben
Şimdi Aşk Toş'la bir şeyler içmeye çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef oruçtum çok uzun sürdü. <laughs> Arkadaşlar sadece yirmişer liraya, hatta on sekiz Papara'dan alırsanız e, <laughs> dört lira bir indirim oluyor. on sekiz liraya aldığımız sıcak çikolatamızı ve kahvemizi içiyoruz. Biraz chill takılıyoruz. Maya Toş'um da burada içiyor. Güzel mi aşkım?
Güzel. Filtre kahve. Biraz sulu.
Tam demlenmemiş o zaman.
Suyu fazla.
He.
Niye yamuk tutuyorsun aşkım? Ne tarafa doğru?
Kalkalım. Kalkalım.
Yüzünü ya ama.
Elini çalayım aşkım.
Ya boş yapma ya.
O da var. Ama peynir falan yiyor.
Nasıl olmuş gibi? Şuradaki tek fotoğraf. Biz şimdi vadiden çıktık. Eve gidiyoruz. Yani Eren e, arabasını yıkayacak. Değil mi aşkım?
Evet.
<laughs> Ve beni de yanında istemedi. Teşekkürler. O yüzden bir sonraki videoda da yine küs olacağım. <laughs> Neyse ben de eve gidiyorum. Ne yapsam ne yapsam canım da hiçbir şey yapmak istemiyor. Aslında canım gezmek istiyordu ama e, gezmemiz buraya kadardı yani son buldu. Bu arada parfüm denedim. E, Eren de denedi. Şeyi sevdim. Miss, Miss Dior muydu?
O değil. O alttaki.
Yani Miss Dior değil de
O diğeri. Üstte olan vardı.
hmm, bir parfüm daha denedim. Çok hoşuma gitti. İkisi arasındayım.
O da diyor.
Evet o da Dior'du.
Ne diyordu?
Böyle <laughs> böyle değişik çiçeksi parfüm önerileriniz varsa e, açığım arkadaşlar. Lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Ondan sonra böyle yani bu şekilde. Vadi çok kalabalıktı. Biraz canım sıkıldı. Ben bir tane şort aldım. E, yüz doksan T L'ye sadece Pull and Bear'dan. Şey ama şort dizime geliyor. Ama ben <laughs> Kur'an kursuna gideceğim o şortla.
Kur'an kursuna gidecek.
Bir yerden başlamak lazımdı. Her neyse şaka bir yana e, biraz keseceğim onu. Muhtemelen evde onu keserim diye tahmin ediyorum. E, böyle yani bu şekilde design yapacağım şorta. Neyse şimdilik böyle. Buralarda böyle yüksek yüksek. Bu ne binası acaba? Skyland'miş. Gidiyoruz. İstanbul trafik tabii ki yine her zaman olduğu gibi. Bu da manitoşum araba sürüyor. Arkadaşlar hello, ben eve geldim, yemeğimi yedim. Yani gün bitti. Neyse çay içeceğim. Of. Neyse arkadaşlar sonuçta bakmam gereken bir market var. Gördüğünüz gibi Yani önemli, biliyorsunuz, e, esnaflık hiç kolay değil. Gecemiz gündüzümüz yok. O yüzden marketime bakmaya devam ediyorum. Vlogumu da izlediğiniz için herkese çok teşekkürler. Biraz kısa bir vlog oldu. Çünkü aslında çok dışarı çıkmıyorum. Çünkü çok güzel bir yere gideceğiz. Onun için e, hazırlık... Ay! <laughs> Kirpiklerime bakın. Onun için hazırlık yapıyorum falan aslında. Böyle yoğun geçiyor sayılır. İşte ama çok heyecanlıyım. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Hoşça kalın. iki üç gün sonra çok güzel bir yere gideceğiz.